Petrol, Venezuela'nın hem şansı hem laneti. Ülke dünyadaki en büyük petrol rezervine sahip. Suudi Arabistan, İran ve Irak'tan çok daha fazla. Peki petrol zengini bir ülkede nasıl hiperenflasyon olabilir? Hikaye bin dokuz yüzlerin başında Maracaibo Gölü'nde keşfedilen petrolle başladı. Ne kadar petrol mü? Yıllık bir milyon varil üretim on beş sene içinde yüz otuz milyon varili aşmıştı. Konu petrol olunca Venezuela artık dünyada söz sahibiydi. Öyle ki bin dokuz yüz altmışa gelindiğinde İran, Irak, Kuveyt ve Suudi Arabistan'la birlikte petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC'i kurdular. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Orta Doğu'da yaşanan gerilimlerle artan petrol fiyatları Venezuela'yı kişi başına en çok gelirin düştüğü Latin Amerika ülkesi haline getirdi. Uzun yıllar her şey yolunda gibiydi. Ta ki iki bin on dört Maduro ülkenin başına geçene kadar. Maduro'yu diktatör yönetimle suçlayan Amerika'nın uyguladığı yaptırımlar ve petrol fiyatının iki bin on dörtte varil başına yüz dolardan iki bin on altıda otuz doların altına düşmesi Venezuela'yı ekonomik ve politik bir sarmalın içine soktu. iki bin on sekiz yılında enflasyon yüzde yüz otuz bini geçti. iki bin yirmi üç yılında yüzde üç yüz altmışa kadar çekilse de bugün ülke nüfusunun yüzde doksanı gıda ve ilaca ulaşmakta güçlük çekiyor. Ülkenin tahmini borcu ise yüz otuz milyar doların üzerinde.